Merhaba değerli takipçiler. Bu videoyu Serenay Sarıkaya'nın Cem Yılmaz'dan ayrıldıktan sonra, ayrıldıktan günler sonra storiesinde dün yaptığı paylaşımla ilgili çekiyorum aslında. O paylaşım, o ilginç paylaşımla ilgili yorumumu bu videonun sonuna doğru yapacağım. Öncelikle Cem Yılmaz'ın beni çok güldürdüğünü, her zaman herkesi güldürüyor da beni bir kere de çok güldürdüğünü e, söylemek istiyorum. Cem Yılmaz E, şu sizi çıplak düşününce midem ağrıyor diye <laughs> e, diyen e, takipçisine verdiği yanıtla yanıtla ne kadar e, hazır cevap olduğunu ve ne kadar e, ilginç espriler yapabildiğini bir kere daha ispat etti. Bir takipçisi aşk hayatını merak etmediğim, merak etmediğim nadir ünlülerdensiniz. Sizi çıplak düşününce midem ağrıyor dedi Cem Yılmaz için yorum olarak. Cem Yılmaz da düşünmeyin, aklınıza gelen başınıza gelir yanıtını verdi. Ah, e, Cem Yılmaz'ın biraz kilosu var tabii. Göbek falan aşağı doğru sarkıyor. Çıplak da erkekler, göbekli erkekler, kilolu erkekler çıplak olarak hiç iyi gözükmezler. Hiç iyi gözükmezler. Herhalde hanımefendi bunu söylemek istedi. Ee, Cem Yılmaz da düşünmeyin aklınıza gelen. Cem Yılmaz'ın aklına ne geldi acaba? Bu cevabı verdi. Aklınıza gelen başınıza gelir. Ne cevap, bu cevabı neden verdi herhalde. Ee, ama e, ilginç bir espri ve herkes çok güldü. Ben de çok güldüm. Soruya özellikle kadının sorusu çok ilginçti. Kadının yorumu çok ilginçti. Ee, Saadet Öz Sırkıntı. Soyadını bu kızcağızın bir türlü ezberleyemedim. Saadet Özsırkıntı e, sunucu Cem Yılmaz'ı gösterisinin kulisinde ziyaret edince bunu bir gazetecinin görmesi de yeter zaten. E, Cem Yılmaz'ın adı çıkmış dokuza inmez sekize. Bir insan çapkınlıklarla anılırsa, haber olursa sürekli olarak masumane bir ziyaret bile e, aşk ilişkisi başladı şeklinde yorumlanabilir, değerlendirilebilir ve yazılabilir. Dediğim gibi bir gazetecinin bu kulis ziyaretini görmesi yeterli. Cem Yılmaz bugüne kadar o kadar çok ilişki yaşadı ki medyanın bildiğinin ötesinde de pek çok ilişkisi olduğu zannediliyor. O yüzden daha yeni Serenay Sarıkaya'dan ayrıldı. E, yeni bir ilişki mi başlıyor? Bu Saadet Sırkıntı hanımefendi ile ilgili beraber yeni bir ilişkiye mi başlıyorlar? T V sekizde sunucu bu hanım biliyorsunuz. O Ses Türkiye'nin e, kulisinde e, yarışmacılarla ve aileleriyle röportaj yapan bir sunucu hanımefendi. Ve e, kendisi de Cem Yılmaz'ın gösterisinden sonra ünlü komedyeni ziyaret edince kulisinde Komedyen de Serenay Sarıkaya'dan ayrılmış olduğu için bu yakıştırma yapıldı. E, Cem Yılmaz buna <laughs> şöyle bir yorumla cevap verdi. Haber kanalları biraz ciddiyet için pandemi, deprem, ekonomik olaylardan ziyade iki meteorun da aynı anda düşmesini bekliyor sanıyorum. Bu ne fuzuli haberdir, yeter artık yahu. Kendisiyle ve Saadet Sırkıntı ile ilgili yapılan habere. Altındaki yorumlarda cabası. Bu ve benzeri aşk haberleri dedikleri şeyi iki gün sonra büyük aşk bitti diye verme var bir de. Bitene kadar mücadeleye devam. Paspallık forever since doksanlı yıllardan beri. doksanlı yıllardan beri, since doksanlı yıllardan beri demiş. İngilizce, Türkçe karışık bir e, Cem Yılmaz'ın tepki açıklaması. E, işini yapan gazetecilerin haber yapmasına paspallık diyor. Bu haberler eğer yapılıyorsa bu sizin e, yaşam şeklinizden dolayı yapılıyor. Hiç e, ilişki yaşamayan e, bir oyuncuya, bir ünlüye gazeteciler şunla bununla aşk yakıştırması yapmazlar. Ancak siz e, gazetecilerle köşe kapmaca oynamayı da çok seviyorsunuz. Gazetecilerle e, ilişkilerinizi gizleyip saklayıp e, haber kaçırmayı, haber saklamayı da çok benimsiyorsunuz. Bir ilişki yaşarken de hiçbir zaman e, sorulara açık açık cevap vermiyorsunuz. O yüzden gazeteciler de duyduklarını duyduklarını e, yazıyorlar. Tabii ki, tabii ki siz e, bir birey olarak haberleri yalanlama hakkına sahipsiniz. Ancak gazeteciler de bildiklerini, duyduklarını yazabilirler. E, bunun pek çok örneği var. Çok hoşunuza gitmeyen durum olduğu zaman zaten hukuka başvuruyorsunuz ve orada da bence haklısınız. E, Bodrum'da, Bodrum'da evinizde Serenay Sarıkaya ile havuza girerken bahçenizde duvara çıkıp da bahçe duvarının üstünden, bahçenin dışındaki bir ağacın üzerinden gizlice sizin bahçenizin, sizin havuz kenarında, havuzun içinde görüntülerinizin çekilmesi hiç doğru bir davranış değildi. Gazetecilik etiğine de uygun değil. Artık zaten mahkemelerde hem Türkiye'de hem yurt dışında bu tür davranışlara, bu tür gazetecilik girişimlerine karşılar ve bunu yapanlar da ciddi şekilde hakim önünde sorgulanıyorlar. Siz de bu konuda bildiğim kadarıyla bu davranışta bulunan, bu geçtiğimiz yaz bu şekilde size haber yapan e, gazetecileri dava etmiştiniz. Öyle bir e, hakkınız tabii ki her zaman için var. E, Serenay Sarıkaya ile Cem Yılmaz'ın ilişkisinin bitme sebebi açık açık hiçbir zaman söylenmedi. Ama Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya arasında on sekiz yaş fark var. E, Cem Yılmaz kırk yedi yaşında, Serenay Sarıkaya yirmi dokuz yaşında. Geçtiğimiz Ocak ayında başlamıştı ilişkileri. Atina'da görüntülenmişlerdi, hatırlarsınız. Orada bulunan bir Türk vatandaş, turist karşı kaldırımda yan yana yürürken Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya'yı görüntülemişti ve ilk önce Bilal Özcan Official Instagram hesabımda bu görüntüyü yayınlamıştık, bu fotoğrafları yayınlamıştık. Aynı gün bir sürü gazeteler, bir sürü e, sosyal medya hesapları da bu fotoğrafları paylaşmışlardı ve aşk böylelikle ortaya çıkmıştı. Cem Yılmaz'ın yaş farkından rahatsız olduğunu, yaş farkının dillendirilmesinden, yaş farkının yorumlarda karşısına çıkmasından rahatsız olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ee, çok iyi biliyorum. Ve bir gün bir gazeteci de sordu bunu. Siz kırk yedi yaşındasınız, Serenay Hanım yirmi dokuz yaşında, aranızda on sekiz yaş fark var. Cem Yılmaz kızsa da çok medeni bir insan. Çok medeni bir aydın. Aile terbiyesi almış insanın hali başka olur. Bunu samimi olarak söylüyorum. Ee, bazı kendini bilmez ünlüler gibi değil. O e, muhabir arkadaşa olanca şirinliğiyle Cem Yılmaz, siz nüfus müdürlüğünden misiniz? Nüfus müdürlüğünde mi geliyorsunuz diye esprili bir şekilde yanıt, eski bir şekilde yanıt vermeyi tercih etmişti. Ee, Cem Yılmaz'la Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya'nın ilişkisi bir barışık bir ayrı devam etti. Geçtiğimiz yaz e, koptular, ayrıldılar, ilişki bitti anlamında e, herkes algıladı bunu. Bodrum'da evlerinde uzun bir tatil yaptılar. Cem Yılmaz'ın evinde, daha doğrusu Cennet Koyu'nda, Türkbükü'nde uzun bir tatil yaptılar. Sonra boşandığı eşi Ahu Yağtu, oğlu Kemal'i alarak Bodrum'a Cem Yılmaz'ın evine geldi. Rahatsızlık bundan koptu herhalde. Ahu Yağtu'nun geleceğini, boşandığı karısının Cem Yılmaz'ın evine geleceğini öğrenince Serenay Sarıkaya evden ayrıldı ve Çanakkale'ye arkadaşlarıyla tatile gitti. Doğum günüydü de. Ee, doğum gününü sevgilisinden ayrı geçirdi. Zaten sevgililiği de orada bitirdiler, öyle ayrıldı evden. Ee, tartışarak ayrıldıkları yorumlanmıştı, yazılmıştı, iddia edilmişti. Ve sonra da bir süre görüşmediler. Ancak birbirlerinden ayrı kalmaya en fazla bir hafta on gün dayanabildiler. Ve sonra barıştılar. Aşk yeniden oldu. Aşk yeniden oldu. Ben onlar e, Ocak ayında Sevgili olarak birlikte olmaya başladıkları zaman bu ilişkinin sürekli olabileceğine, uzun süreli olabileceğine ihtimal vermemiştim ve Ramazan bayramını görürler, Kurban bayramını göremezler diye yorum yapmıştım. Ayrıldılar, barıştılar, Kurban bayramını birlikte geçirdiler, gördüler yani Kurban bayramını da. Ama heyhat, aşk temelli bitti sonbaharda. Sonbaharda temelli bitti. Kesin kopuşun sebebini bilmiyoruz. Ancak kıskançlık olduğu ihtimalini çok önemsiyorum ben. Böyle bir ihtimalin bir numaralı sebep olduğunu düşünüyorum ilişkinin bitmesine ve Serenay'ın kıskançlık yaptığını tahmin ediyorum. Ve Serenay'ın hala Cem Yılmaz'ı sevdiğini zannediyorum. Cem Yılmaz'ın da ona karşı hala ilgisi olduğunu zannediyorum. Ee, Serenay Sarıkaya'nın Cem Yılmaz'ı hala sevdiğini nereden çıkarıyorsun Bilal Bey diyebilirsiniz. Bu benim tecrübemle ilgili bir şey. E, ilişkiyi biraz inceleyince, biraz araştırınca, biraz da geçmişte yaşanan ilişkilerden e, benzeyen yönlerini, benzemeyen yönlerini değerlendirince ve Serenay Sarıkaya'nın en son o storiesini, en son o hüzünlü müzik dinlediği evindeki o story'yi görünce Serenay Sarıkaya'nın e, Cem Yılmaz'la ilgili üzüntü çektiğini düşünüyorum. Ben o story'yi, o story'deki o hüzünlü müziği aşk acısı çeken bir kadının yalnızlığına verdim. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Bu benim yorumum. Ee, hayat onların hayatı. Bir kere daha barışabilirler mi? Sanmam ama hiç olmaz da diyemem. Bir kere daha barışabilirler. Fakat bu ilişki sonsuza kadar sürmez. Yani bir kere daha barışabilirler. Hatta evlenebilirler de. Ancak yine ayrılırlar. Çünkü onlar farklı dünyaların insanları. Ve Serenay Sarıkaya'ya Cem Yılmaz'la birliktelik yaramıyor. İş anlamında, kariyer anlamında uzaklaşıyor mesleğinden. Benim görüşüm öyle. Onun çok iyi bir menajeri var Serenay Sarıkaya'nın. Ayşe Barım. Ayşe Barım istemez bence Cem Yılmaz'la ilişkisinin devam etmesini. İstemez.
Peki arkadaşlar, abone değil misiniz hala? Abone olun lütfen. En farklı magazin yorumlarını bu kanalda bulacaksınız. Yardımcım Tuğçe Turap da yorumlarıyla, ilginç değerlendirmeleriyle özellikle dizileri çok izliyor. Ee, bu kanalda yorumlarda bulunuyor. Onun yorumlarını da okuyun, izleyin lütfen. Okuyun değil, izleyin, dinleyin lütfen. Ee, beğendiyseniz de beğen yapın, olur mu buna, bu videoya? Peki, sevgiyle.